Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan iki bin yirmi üç yılı Mart ayı inşaat maliyetinin bir önceki aya göre yüzde iki virgül on altı, bir önceki yılın aynı ayına göre ise yüzde altmış virgül yetmiş arttığı gözlemlendi. İnşaat malzemesi fiyatlarında ise bir önceki aya göre yüzde iki virgül otuz bir oranında, işçi maliyetlerinde ise yüzde bir virgül yetmiş altı oranında artış oldu. Ayrıca bir önceki yılın aynı ayına göre malzeme endeksi yüzde kırk sekiz virgül yirmi bir, işçilik endeksi yüzde yüz beş virgül sıfır dokuz arttı. Bina inşaatı maliyet endeksi bir önceki aya göre yüzde iki virgül sıfır dört, bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde altmış iki virgül doksan dört arttı. Bir önceki aya göre malzeme endeksi yüzde iki virgül on dokuz, işçilik endeksi yüzde bir virgül altmış sekiz arttı. Ayrıca bir önceki yılın aynı ayına göre malzeme endeksi yüzde elli virgül kırk dokuz, işçilik endeksi yüzde yüz beş virgül on altı arttı. Bina dışı yapılar için inşaat maliyet endeksi bir önceki aya göre yüzde iki virgül elli dört, bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde elli üç virgül elli yedi arttı. Bir önceki aya göre malzeme endeksi yüzde iki virgül yetmiş bir, işçilik endeksi yüzde iki virgül sıfır altı arttı. Ayrıca bir önceki yılın aynı ayına göre malzeme endeksi yüzde kırk bir virgül yirmi yedi, işçilik endeksi yüzde yüz dört virgül seksen üç arttı.